Rejimin yüz binlerce sivili öldürdüğü, keyfi olarak gözaltına aldığı ve onlara işkence ettiği vurgulandı. Sivillere karşı işlenen savaş suçlarına etkili isimlerin teşvik ettiği kaydedildi. Bu kişiler arasında Beşar Esed'in eşi Esma Esed de sayıldı. Esma Esed'in rejim ordusuna kamuoyu desteği vererek terör eylemlerini teşvik ettiği veya kışkırttığı belirtildi. Bir süredir bu konunun araştırıldığı ve polisin savaş suçları birimine iki gizli dosya sunulduğu aktarıldı. Dosyalara dair detay verilmedi. Esma Esed hakkında terör eylemlerini kışkırttığı ve teşvik ettiği iddiasıyla ön soruşturma başlatıldığı bildirildi. Büyük Orta Doğu Projesi ardından gelen Arap Baharı ve Orta Doğu coğrafyasında yaşananlar, aslında geride bıraktığımız 10 yıla baktığımızda bu coğrafya üzerinde, Orta Doğu coğrafyası üzerinde büyük bir oyun oynandığına şahit olduk ve hala o oyun oynanmaya devam ediyor. Egemenlerin güç savaşı bölgede devam ederken, alan kapma savaşı devam ederken milyonlarca insan, bölge halkı hayatını kaybetti, mülteci konumuna düştü. Tabii o fil dişi kulelerde bölgedeki oyunu, satranç oyununu devam ettirenlerse bu durumdan hiçbir şekilde etkilenmedi. Sadece tek hedefleri vardı: kazanç hanesine yazdıkları ve aslında dünyada bu bölgede yürütülen savaşta o kazanç hanesi üzerinden devam ediyor, devam edecek. Suriye'yi konuşacağız. Geride bıraktığımız 10 yılda neler yaşandı bu bölümde gazeteci Güngör Yavuzaslan canlı yayında konuğumuz olacak. Güngör, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi sabahlar, başarılar.
Teşekkürler. Yani 10 yılı geride bıraktık. Seninle de birçok kez yayın yaptık. Yıllar geçti ve gördüğümüz tablo, evet işler başlangıca göre biraz daha yerine oturmaya başladı gibi görünse de aslında geldiğimiz noktada bir gerçeklik var. Büyük Orta Doğu Projesi sonrasında Irak'ın ardından Suriye darma duman edildi amiyane tabirle. 10 yıllık zaman dilimini konuşacağız ama burada ne planlanmıştı? Hedeflerine ulaştılar mı o planlayıcılar Suriye üzerinden ve Orta Doğu üzerinden?
Suriye üzerine planlar yapanların ana gayesi temel söylenmeyen Büyük İsrail'in kendi o idealleri ve hayalleri olan sözde İsrail'in kendilerine göre güvenliği ya da işgal altındaki Filistin topraklarının işgalinin devam etmesi. Teyidi ne Hasan?
Bu süreçte birkaç kez gündeme geldi. 10 yıllık Suriye Savaşı'na baktığımızda İsrail sözde Golan Tepelerinin ilhakını dünyaya ilan etti ve Amerika bunu tamamladı. Sadece küçük bir örnek verdim. Golan meşru olarak Suriye'nin toprağı. Hem Birleşmiş Milletler hem bütün dünyadaki diğer ülkelerin kabul ettiği birçok ülkenin. Ama Golan'ın bu oldu bittisine Suriye Savaşı'ndan kimse ses çıkartmadı. Çünkü bir tarafta kan akıyordu. Arap Baharı'nın etkisiyle birçok ülkede olduğu gibi Suriye'de de önce protestolar başladı. Bir hafızalarımızı tazeleyelim. Her şey Dera'da başladı Suriye'de. İki tane öğrenci Tunus'taki olaylardan belki sosyal medyadan gördüklerini etkilenerek duvara "Şimdi sıra sende doktor." Esad biliyorsunuz, Suriye Devlet Başkanı Esad, doktor kendisi, tıp doktoru diye bir yazı yazdılar duvara. Ve bu çocuklara karşı yapılan güvenlik güçlerinin sert müdahalesinden sonra süreç kanlı bir iç savaşa gidecek gösterilere başladı. Küresel ve bölgesel devlet dışı aktörlerin katılımıyla izleyicilerimize Suriye'de de büyük devletlerin bir hesaplaşmasına sahne oldu. Teyidi ne Hasan? Bugün Suriye'de Rusya var. Bugün Suriye'de Amerika var. Bugün Suriye'de bölgesel bir aktör olan İran var. Fransa var. İsrail var. Gidiyor üsleri kendine göre hedef gösterdi. Üsleri az önce Golan'dan söz ettik, vuruyor. Bugün alanda Birleşik Arap Emirlikleri var. Suudlar var. Avrupa'nın birçok ülkesi isimleri lanse edilmesi herkes var. 57 tane ülkenin Suriye'de faaliyet gösterdiğini biliyoruz. Altını çizerek söylüyorum. 57 tane ülke var. Kimyasal silahlar kullanıldı. Katliamlar yapıldı. İşte hafızalarımızı, izleyicilerimizi tazeliyoruz. Ve Türkiye'ye ilk başta 100 bin saydığımız, 200 bin saydığımız, sonra milyon saydığımız, sonra 3 milyona, 4 milyona yaklaşan, kimileri mülteci, kimisi sınır aşan insan hareketleri, kimisi geçici sığınmacı dedi. Biz Anadolu halkı olarak misafirlerimiz zorda, silahların altında, zulümde, diktanın, teröristlerin ve küresel aktörlerin baskısının altında olan komşularımızı, kendi insanlarımızı evimize almak zorunda kaldık. Bu bir zoruydu. Türkiye'de on binlerce kamp kuruldu. İşte Türkiye'de Suriyeliler başlığı adı altında tartışmalar yaşandı ve 10. yılına geldik. 10. yılda geldiğimizde ne değişti? Ben sana söyleyeyim, 4 parçalı bir Suriye var karşımızda. Taşlar yerine oturdu mu? Hayır. Dün akşam işte son dakika haberi olarak düştü. Gene füze saldırısı yapıldı. Jarablus ve Elbap'a. Terör örgütü PKK Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğinde kendine sözde bir alan kontrol yapıyor. Alanda DAEŞ ve IŞİD gibi, DAEŞ ve El-Kaide gibi düzeltiyorum, terör örgütlerinin faaliyetleri devam ediyor. İdlib bir el bombası, kimse nereye evrileceğini, oradaki durumun ne olacağını bilmiyor. İşte rejimin kendisine göre kontrol ettiği, işte Şam ve çevresi kontrol ettiği bir alan var. Ve alt alta koyduğumuzda 7 milyona yakın Suriyeli'nin işte 6 milyon 600 bin olarak ifade ülkesini terk etmek zorunda kaldı ki bunun büyük çoğunluğu Türkiye'de.
Hı hı, evet.
13 milyondan fazla sivil, şu anda insan Suriyeli yardıma muhtaç. Yani bir yardım alamazlarsa 13 milyon insandan söz ediyorum. Bir yardım ayakta tutamaz. Artık Birleşmiş Milletler resmi açıklamayı söylüyorum. Biz Suriye'deki kayıpları takip edemiyoruz. 2020 yılında böyle bir açıklamalar geldi. Kaç kişi öldü, kaç kişi yaralandı, kaç kişi yetim, kaç kişi öksüz. Birleşmiş Milletler biz kayıt tutamıyoruz diye bir açıklaması oldu. İşte 600 bin insanın öldüğünden söz ediliyor zaman zaman.
Evet.
İşte 1 milyon insanın yaralandığını, uvuzlarını kaybettiğinden söz eden ve burnumuzun dibinde, yani aslında Suriye Savaşı bizim içimizde. Suriye bizim iç içe olduğumuz 911 kilometre sınır ama bir tren hattıyla çizilen sınır, zamanda kentler, kasabalar bölünmüş.
Evet.
Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Cenevre'nin 12. turu, Riyad görüşmeleri, Kahire, Soçi zirvesi, Amerika Birleşik Devletleri alt alta koyduğunda Aylan bebeğin hesabı sorulmadı. Aylan bebek için timsah gözyaşları döken ve en son Irak ziyaretinde Aylan bebeğin babasını kabul eden, onunla bir araya gelip dünyaya görsel veren Papalık, Batı, Mutlu Batı, alt alta hepsini saydığımızda Suriye Savaşı'nı durdurmak için hiçbir şey yapmadılar.
Evet.
Ben size açıkça söyleyeyim. Yapmış gibi gözüktüler ama hiçbir şey yapmadılar. Bugün hepsinin bu savaşı durduracak güçleri var. Bunu izleyicilerimiz hepsi biliyor. Suriyelilerin ölmelerini istediler Hasan. Ben size söyleyeyim. Suriye'nin paramparça olmasını istediler. Suriye'nin bir el bombası gibi olmasını istiyorlar. Böyle bir süreçte bir yıl sonra Suriye'nin ne olacağını söyleyene ben bir gazeteci olarak yalan söylüyorsun derim. Bir gün sonra Suriye'de ne olacağını bilmiyorum. Ve bir empati yapalım. Bugün İdlib'de bir silah patlasa ve bu durdurulamazsa İdlib'in nereye patlayacağı ve Suriye Savaşı'nın nereye evrileceği belli değil. Böyle bir kaotik, böyle bir karamsar tablo var Suriye'de. Tabii siyasi yapıdan da bahsedelim izleyicilerimize. Rejim var. Hala rejim Birleşmiş Milletler'de temsil ediliyor Esad ve rejimi. Bunun yanında Suriye Devrimci Koalisyonu olarak adlandırılan, Türkiye'de muhalifler olarak bildiğimiz bir de siyasi muhalefet var. Onun yanında Özgür Suriye, yani Suriye Milli Ordusu olarak silahlı gruplar da faaliyetlerine devam ediyor. İdlib'de Heyetül Tahrir Şam ve diğer ilintili grupların faaliyetleri devam ediyor. Fırat'ın doğusu olarak adlandırılan Suriye'nin kuzeydoğusunda terör örgütü YPG Demokratik Suriye Gücü adı altında sözde faaliyetlerine devam ediyor. Tenef hattında aşağıda sırf Amerikan destekli ÖSO bayrağı taşıyan ama ÖSO ile alakası olmayan Ürdün sınırında gruplar var. IŞİD hala alanda, DAEŞ zaman zaman alanda faaliyetler var, eylem yapabiliyor. Pek Türkiye'de dillendirilmiyor El-Kaide'nin Diğer bir terör örgütünün Suriye'de de faaliyetleri var.
Evet.
İşte az önce de söylediğim üzere 57 ülkenin vatandaşının istihbarat örgütlerinin, bazılarının istihbarat örgütlerinin, bazıları da silahlı güçlerin gittiği bir alan. İran destekli Şii milisler var. Bunu da altını çizeyim atlamadan. İşte kendilerine farklı adlarla biliyorsun Lübnan Hizbullah'ı 2013 yılında Suriye Savaşı'na müdahale eden ilk grup oldu. Onların da faaliyeti var. Bir ülke düşünün. Herkes var ülkede. Az önce saydım. Alt alta soydum herkes var. Böyle bir ortamda biz Suriye'nin işte 15 Mart 2021 10 yıllık fotoğrafını çekmeye dahil oluyoruz. 10 yıla baktığımızda karşımızda kanlı bir tablo var.
Evet, tabii
Annelerini, babalarını kaybeden çocuklar, ölen insanlar, yitik bir nesil var. Bak Hasan,
6409 çocuk hayatını kaybetti bu 10 yıllık zaman diliminde Suriye'deki iç savaşta. Tabii Türkiye'nin pozisyonu da oldukça önemli. O yürüttüğümüz operasyonları sen de yakından takip ettin. Bir terör koridoru Suriye'nin kuzeyinde çalışılmaya, yani yaratılmaya çalışıldı. Türkiye buna izin vermedi operasyonlarıyla birlikte. Sen de söyledin, dün akşam yine saldırılar vardı. Terörden temizlenen bölgeler ara ara hedef alınıyor. O bölgedeki düzen ve nizam bozulmaya çalışılıyor. Tabii 10 yıllık savaş içerisinde Türkiye'nin pozisyonunu da konuşmak lazım. Yapılan operasyonlar önemliydi. Türkiye'nin aktif olarak sahada askeriyle var olması, yer alması acaba dengeleri nasıl değiştirdi?
elbette değiştirdi. Özellikle 2016 Fırat Kalkanı Harekatı'ndan sonra Suriye İç Savaşı terör örgütlerinin alan kontrolünün sonlandırdığı, DAEŞ ve PKK için söylüyorum, bir pozisyona girdi. Ardından Zeytin Dalı Harekatı, ardından Barış Pınarı Harekatı ve İdlib'de Bahar Kalkanı Harekatları Türkiye askeri gücüyle alanda bir dengeleyici, terör örgütlerini sonlandırma ve küresel aktörleri, bu çok alanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'yı dengeleyici bir askeri adım attı alanda. Çünkü Suriye'de bir gerçeklik var. Alanda askeri olarak etkili olmazsan masada olmuyorsun. İşte ondan sonra Astana süreci başladı Fırat Kalkanı Harekatı'ndan sonra.
Evet.
Böyle bir süreç. Bir de İç Savaşı'nın ilk başından itibaren Türkiye'nin pozisyonu anlatayım. 2012 yılında Türkiye Şam'a bu silah kullanmaması, demokratik seçimlere geçmemesi yönünde ciddi bir baskı kurdu. Bu Türkiye'de çok atlanıyor. Farklı algılarla, toplum mühendisleriyle, toplum mühendisliği yapılıyor. İşte Suriye Savaşı'nda taraf aldı. Ama Esad özellikle bu Dera'da başlayan olayların ardından Türkiye'nin bu öngörüsünü kale almadı. Yani Haziran 2012'de Cenevre'de siyasi müzakereler vardı ve Türkiye bunu destekliyordu Hasan. Ama 21 Ağustos 2013'te Doğu Guta'da kimyasal silah kullanmasıyla bütün Suriye Savaşı'nın fotoğrafı değişti ve Türkiye'nin de pozisyonu değişti. Açıkça artık diktatör ve olarak adlandırmaya başladı rejimi ve köprüleri attı. Bunun sonrasında Türkiye uluslararası arenaya bugün işte senin de sorunda dediğin Fırat Kalkanı gibi harekatlarla oluşturmak istediği 36 kilometrelik kendi sınırında güvenli bir bölge. Obama yönetimine bunu çok söyledi ama dönemin Obama yönetimi bunu kabul etmedi.
Yani Türkiye'nin o dönemin başbakanı, şu anki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları, yaptığı diplomasi ortada. Dedi artık kimyasal silah kullanıyor. İnsanlar benim sınırıma gelmeye başladı. Yani Şam lokasyonu içeriden kuzeye, yani bizim güney sınırımıza doğru insan hareketleri başladı. Bir uçuşa yasak bölge ilan edelim ve bu insanları içeride tutalım. Ama ne yazık ki bunu Dünya Uluslararası Koalisyon kabul etmedi. 2013'te PKK'nın alana girmesi, 2014'te IŞİD'in girmesi, işte o fotoğraflı siyah kareleri alan zaman zaman sarı alıyordu. Ve senin de dediğin gibi 2016'da Türkiye'nin Fırat Kalkanı Harekatı'nı yaparak Ağustos ayında askeri ve diplomatik olarak sahadaki şekilleri değerlendirmesi. Bakın Suriye'de yapılmak istenen, ben size şunu söyleyeyim. Türkiye'nin güney sınırında Türkiye'ye kabul edilmek istenen gayrimeşru bir terör yapısı.
Hı hı, evet.
Bu operasyonların bunun da şu anda Demokratik Suriye Gücü adı sözde. Onlar kendilerini Kuzey Doğu sözde Suriye yönetimi olarak adlandırılıyor. Bunu Amerika muhatap kabul ediyor. Zaman zaman bu insanların Birleşmiş Milletler'e gidip ya da Fransa'daki Paris'te devlet başkanlığı düzeyinde temsilcilerin kabul olduğunu görüyoruz. Türkiye'ye diyorlar ki sen bunu bir şekilde kabul et. Asıl şu andaki bizim sormamız gereken, Türkiye diyor ki terör örgütüdür. En son Barış Pınarı Harekatı'nı yaptı. Gücünü gösterdi. Hala Suriye'de en tehlikeli durum, ben bir gazeteci olarak bunu kendime söylemeyi bir görev biliyorum. Hasan Erdoğan en tehlikeli terör örgütü PKK'nın Demokratik Suriye Gücü adı altında alan kontrolü yapması. Bugün petrol ticareti yapıyor. Bugün Rakka'yı, Deyzor'u, burnumuzun dibinde Kamışlı, karşımızda Ayn Arap, Heseke alt alta koyduğunda bölgeleri Amerika Birleşik Devletleri'nin himayesinde ve Fransa'nın da desteğiyle terör örgütü tutuyor. Rejim bunları kontrol edemiyor. Bakın Türkiye'nin şöyle bir rejim diktatör Esad'ın gitmesi yönünde Türkiye'nin söylemleri var. Ama devlet olarak, Suriye devleti olarak Türkiye terör örgütlerine karşı Suriye'nin mücadele etmesini de sesini çıkartmıyor. Ne dedi Cumhurbaşkanı? Münbiç'te terör örgütü PKK var. Rejim girebilir dedi.
Evet.
Yani bizim için dedi bir sorun değil dedi. Rejime karşı sivilleri katletmesi ve dikta rejimi, dikta uygulamalarına karşı Türkiye'nin bir tavrı var. İşte şu anda az önce sardım, dört parçalı bir Suriye fotoğrafı var karşımızda. Paramparça olmuş durumda. Siyasi birliği yok. Esad'ın gidip gitmeyeceği daha netleşmedi. Bu terör örgütleri nereye evrilecek? Bu silahlı gruplar var. Milis güçleri olarak adlanan rejimin de desteklediği, rejimin çağırdığı gruplar da var. Burnumuzun dibinde böyle bir tablo var. Ama bunun yanında Türkiye askeri gücüyle her zaman Suriye'ye başta terör örgütlerine müdahale edebileceğini gördü. Biz alanda askeri gücümüzü kullanarak etkinlik yaratabiliyoruz. Masada da diplomasi yapıyor. Ama ne yazık ki az önce saydım muhataplar, dünyayı kendine egemen güçler olarak adlandırılan, bazen bunlarla işbirliği, bazen müttefiklik içinde olduğumuz ülkeler Suriye'de barışın gelmesini istemiyor. Açıkça söyleyeyim. Suriye'de barışı istemiyor.
Yani bugün Rusya Esad'ı durdurabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir etkisi var. Türkiye Cenevre diyor, diplomasi diyor, anayasa yazalım diyor, bir geçiş dönemi olsun diyor. Esad'ın durumunu konuşalım diyor. Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun ve Dışişleri'nin, Suriye masasının bu konuda çok ciddi çalışmaları var. Basına lanse etmiyor. Sahada ve masada etkin diplomasi yapıyor ama Türkiye'nin karşısına terör örgütünü koyuyorlar. Türkiye'nin karşısına başka uygulanmayacak projeler sunuyor. Amerika eğit donat dedi. İşte Cenevre görüşmenin de destekliyorum dedi. Riyad'da toplantılar oldu. Ben 100 tane gazeteci olarak toplantı notum var. 100 tane toplantıdan ne çıktı bugüne kadar? Bu kadar hepimiz şu anda Suriye'nin 10. yıl savaşını konuşuyoruz. Bakın buradan merhum Başbakanımız Erbakan'ı anmak isterim. Irak Savaşı'nda meşhur bir sözü vardır. Anlamlı bir sözü daha doğrusu. Irak'ta savaş çıktığında bu bir emperyalist ve Haçlı müdahalesidir dedi merhum başbakan. Ama dedi bir gün Suriye karışırsa dedi unutmayın hedef ülke Türkiye'dir dedi.
Evet.
Bakın hedefi gerçekten buradaki tehdit Reyhanlı saldırısı, Kilis'e atılan roketler, oradaki YPG ve DAEŞ terör örgütünün Türkiye'ye sızma girişimleri, Türkiye'de yaptıkları çalışmalar. Hep biz gazeteci olarak bunları takip ettik. Biz terörle, söyleyeyim, askerimizle, polisimizle, siyasi gücümüzle, diplomatımızla, gazetecimizle terörle mücadele ediyoruz. Küresel terörle mücadele ediyoruz. DAEŞ Avrupa başkentlerinde bomba patlatmadı mı? Terör örgütü YPG bugün Avrupa'nın gençlerini uyuşturucuda zehirlemiyor mu? Zehirliyor. Onların Interpol raporlarına geçiyor. PKK ve YPG'nin yaptığı. Ama buna karşı yapayalnız mücadele eden bir Türkiye. Misafirlerimiz var. İstanbul başta olmak üzere Antep, Urfa, Hatay, Kilis, işte bu bölgelerde Osmaniye'de, Adana'da yoğun olarak yaşayan Suriyeli insanlar var. Türkiye'de bir dönem Suriye başlığı atıldı. Bir Suriyeliler tartışması da oldu ekranlarda. Çok konuşuldu. Ben oraya defaatle gitmiş bir insan olarak söylüyorum. Bu Suriyeli karşıtlığı tartışma yapan, adı ne olursa olsun, işte entelektüel, aydın, siyasetçi, bir gün Suriye'ye götürelim bunları. Ve o kamplardaki insanların halini bir gün görsün sadece. Sabah 8'de alalım, akşam hava kararmadan geri getirelim. Ondan sonra aynı bu söylemleri yapabilecekler mi çok merak ediyorum.
Tabii sınırın diğer tarafında ve Türkiye'de aslında bir takım gerçeklikler var.
Bakın Halep'te
Bu Suriyeli mültecilerle ilgili kendi ülkesinde de mülteci konumda Türkiye'nin yapmış olduğu yardım ortada. Elbette Türkiye'nin gücü oranında yardım yaptığını da biliyoruz.
evet.
Ama diğer taraftan hani bir gerçekliği de konuşmak lazım. 10 yılı aşkın bir savaş. Sen bölgeyi yakından takip eden bir gazeteci ve gözlemleyen bir gazeteci olarak aslında duruma dair önümüzde pek de hani tünelin ucunda ışık olmadığını net bir şekilde söyledin. Bundan sonra ne olması lazım ki süreç hani doğru bir noktaya evrilsin ya da gerçekçi olmak gerekirse Suriye 4 ayrı bölgeye bölünecek, yeni bir Suriye mi doğacak? Nasıl sonuçlanır sence kısa olarak?
Bu dört parçalı Suriye'ye Türkiye karşı çıkıyor ve Türkiye'nin Irak'taki bu gayrimeşru referandum sürecinde olduğu gibi Sınırdaşının olduğunda etki alanı ve Suriye'yi böldürmeyecektir. Türkiye kabul etmediği sürece, ki Türkiye kabul etmez, o dört parçalı, özellikle terör örgütünün legalleştiği değişik adı altında bir yapıyı kabul etmez. Türkiye bütün Suriye halkının ana tezi, bütün Suriye halkının, yani Suriye Suriyelilerindir diyor Türkiye, kabul ettiği bir geçiş, siyasi olarak geçiş dönemine destekliyor. Uluslararası arena ana teması bu. İkincisi de kendi desteklediği grupların kontrolünde olan işte Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı bölgesine Suriyelilerin geri dönmesinin çalışma yapıyor. 500 bini geçti. Belki notlarımı güncellemem lazım. 600 bin Suriyeli geri döndü. Türkiye'de bir dönem bu da gündeme geldi. Bu çalışmaları da yapıyor. İşte Rusya'nın da geri dönme yönünde insanların çalışması var. Ama sorun şu, insanlar terör örgütünün olduğu yerlere geri dönmüyor. Sorun şu, evler yıkık, kentler, kasabalar yıkık, dönecek yerleri yok. Sorun şu, Birleşmiş Milletler'in ya da dünyanın etkin güçlerinin bir desteklediği bir seferberlik halinde Suriyelilerin sadece Türkiye'de değil, Ürdün ve diğer ülkelerde, Irak'ta da var. Bu geçici sığınmacı ya da mültecilerin ülkelerine